Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Bakırköy Pazarı'na gideceğiz. Arkadaşlar Bakırköy Pazarı'nda o kadar çok güzel uygun fiyatlı ürünler vardı ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. Gerçekten çok uygun fiyatlı ürünlerin yanında böyle çok çeşitli ürün yelpazesi de vardı. Hepsini inşallah göstereceğiz size bu videoda. Güzel, güncel, detaylı, fiyatlı güzel bir pazar gezelim sizlerle birlikte. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videonun sonunda pazardan aldıklarımızı, pazar alışverişimizi de sizlerle paylaşacağız. O yüzden sizlerin desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bize için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. O zaman bu videoyla alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Keyifli seyirler diliyoruz.
Bunlar iki yüz.
Yetişin, malı bitiriyorlar. Son dört yüz çarşaf bitiriyoruz.
Çift kişilik. Bak şunlar. Şunlar da yüz elli.
Onlar bunlar çift abla yüz elli, buradan ağrı tek kişilik yüz otuz.
Ha, bunlar yüz elli, bunlar da yüz yirmi beş.
Evet. yüz otuz abla.
Ha, yüz otuz.
yüz otuz anne.
<laughs>
<laughs>
yüz otuz.
Bunlar ne kadar?
Ne kadar bunlar?
iki yüz.
Pijamalar?
İki, ha yüz liraymış.
Ha, bunlar yüz lira. Ne kadar ucuz.
Evet. iki yüz sandım vallahi yüzmüş.
Ha.
Güzel hem de baksana.
Evet evet. Bak şöyle.
Pamuklu mu acaba?
Baksana. Bakalım. Ee, şey. Baksana şu çok güzel.
Hmm.
Renkleri falan.
Hem de pamukluymuş. Bak yüzde yüz pamuklu.
Hem de pamuklu. Hem de pamuklu yani. Bak şöyle. Açığı var. Bak şöyle. Bayağı güzel yani. Ne kadar? iki yüz.
Bunlar da iki yüzmüş.
Hmm, bak bunlar da güzel. iki yüz lira.
Hmm.
Kadife değil mi bunlar? Ha, kadife. Kadife kadife. Çok güzel bak bak. Şu yeşili. Şurada açığı var bak. Şöyle.
Güzelmiş.
Baksana çok güzel. Şöyle. Bayağı güzel bunlar. Bak.
iki yüz liraymış bunlar da değil mi?
Aha, çok güzel. Baksana şu kazaklara. Çok şahane. Bak.
Bak şurada zaten giyinmiş hali var. Şurada.
Bak karşıda da var. Karşıda bak askıda. Bak şu kırmızı çok güzel.
Bu kırmızı çok güzelmiş evet.
Bak şöyle. Bak. Bak şöyle modeli de var. Baksana.
Çok güzelmiş.
Hmm, şuna bakalım. Şeyleri de güzel. Yakmaz insanı. Yani pamuklu. Hmm.
Bunlar da yüz elli liraymış bak.
Bak şunlar.
Ay ne güzel değil mi?
Evet çok güzel. Bak. Şunun güzelliğine bak. yüz elli lira.
Hmm, bak şurada bir tane daha açmışlar. Şurada çok güzel.
Çok güzel. Bak bu da güzel.
Şöyle göstereyim.
Hmm.
Çok güzel. Şunlar da üç yüz elli, şu yeşili takım.
Takım.
Şu mavi de öyle. Baya güzel. Baya, baya güzel kazaklar var burada. Şöyle göstereyim bak. Şu kırmızıya bak. Şu ne güzel bak.
Evet. Hırka.
Hırka yüz elli liraya.
Hem de etiketli.
Hem de etiketli bak. Vallahi güzel. Şuna bakın. Şunu gösterdim ama değil mi? Bak bu da yüz elli.
Bu da güzelmiş.
Şöyle bak.
Aa, bu da güzelmiş.
Baksana çok güzeller.
Şöyle bak.
Çeşit çeşit. Her yüz elli lira, ne kadar güzel.
yüz elli lira.
Bayağı uygun yani, kaliteli. Bak şu kahverengisi var. Baksana. Değil mi? Ne kadar güzel. Şu yeşile bak. Yeşil de güzel.
Hı hı.
Bak lastikli. Her model var. Bak şöyle göster şöyle.
Şunu mu göstereyim? Bakın.
yüz elli lira bak model. Evet bak aslında altı yüz lira ama iki yüz liraya düşmüş.
Hı hı. Burada iki yüz lira.
İhracat fazlası. Güzel. Baksana.
iki yüz elli liraymış bunlar da değil mi?
iki yüz elli liraya çok güzel şu. Evet evet. Hepsi de güzel, kaliteli. Fiyatları da çok uygun. Baksana. Bak bunlar beş yüzmüş.
beş yüz lira.
Ama çok güzel değil mi?
Hı, evet.
İnce de değil, kalın da değil. Şu kürklere bak.
yedi yüz mü?
Evet.
Ay ne güzelmiş değil mi?
yedi yüz liraya şu kürk yumuş yumuş. Öyle güzel ki. Bak farklı renkleri de var. Gel bak. Siyah. Ay siyahı da çok güzel. Gri. Çok güzelmiş. Baksana. Bak bunlar da beş yüzmüş. Şöyle bak göster. Şu rengi bak çok güzel. Şu. Yeşil. Bak her rengi var. Şunları da göster. Bak bunların modelleri farklı. Bunlar da beş yüz. Mantolar. Böyle kalın değil yani. Tam böyle e, mevsimlik.
Hı hı.
Çok kalın da değil, ince de değil. Bak şunlara bak. Şu kırmızısı da çok güzel. Şu renge bak, harika. Şu.
Bu.
Bunlar da dört yüz T L bu montlarda. Gayet de güzel. Bak şöyle renklerini göster.
Bunlar da dört yüz.
Kısalarda dört yüz bu modellerde. Bak bunların da farklı renkleri var. Yeşil, krem rengi, pembe. Şöyle bayağı güzel elli T L kepçeler, kaşıklar. Bak şunlar elli. Ne kadar güzel. Bak altı.
Aa bak çay kaşıkları altı tanesi yirmi beş lira.
Evet. Çok ucuz. Şunlar yirmi lira.
altı tanesi yirmi lira.
Şunlar ne kadar ki patates ezecekleri.
Onunki yazmıyor bilmem.
Neyse biz onları boş ver. Fiyatı yazanları söyleyelim. Bayağı güzel.
Şunlar porselen kaşıklar tane beş liraymış. Şöyle.
Hmm, ne kadar güzel.
Şunlar da beş lira.
Şunlar da beş lira. Bak ölçek kaşığı. Şunlar beş lira.
Evet.
Bak onlar ne güzel.
Bunlar da yüz liraymış.
Şunlar yirmi beş mi?
Evet.
Bak bunlar yirmi beş. Bunlar da öyle yirmi beş.
elli.
elli mi?
Aha.
Ha, elli lira. Bunlar da altmış beş.
Un elli, altmış beş.
Un eleği. Tabii iyi. Şunlar yüz elli T L'ymiş. Ne kadar güzel.
Kabaklar, şu turuncular yüz elli lira.
Turuncular. Ha, bayağı güzel şeyler var burada. Ha.
Bak şurada kotlar var. Mango iki yüz liraymış. Bu çok güzelmiş. Şunlar var. Zara'nın iki yüz lira.
Hepsi markalı.
Şunlar üç yüz elli, şunlar iki yüz. Şöyle göstereyim fiyatları size.
Güzel de modelleri var.
Şöyle çok güzel çantalar var. Bunların da fiyatını soracağız şimdi.
Soracağız şimdi bakalım ne kadarmış. Çantalar ne kadar? yüz lira. Ha. yüz liraymış bunlar. Acaba hepsi mi yüz lira?
Öyledir herhalde.
Ha.
Tezgahta. Hı hı.
Bak bunların hepsi yüz lira. Hepsi yüz lira değil mi? Ha, ne dedi? yüz liraya çok uygun yani. Bak şunlar.
Onu gösterdim. Hı hı.
Bunu gösterdim mi?
Şu tarafa bakalım.
Şu taraflara başka modellere bak.
Bak bu da güzel.
Hmm, o da güzel.
Şu.
Şu da iyi bak. Buna baktın mı?
Hı hı.
Şuraya gidelim.
Şu takımlar dört yüz elliymiş baksana.
Şunlar beş yüz elli. Bayağı güzel ama.
Şunlar da yüz elliymiş. Bak.
Hmm, bak onlar da yüz elli.
Şunlar da yüz elli.
Bunlar bayağı güzel ama. Kumaşları iyi. Yakmaz insanı.
Şunlar da yüz elliymiş.
Kaçtı? iki yüz müydü bunlar?
iki yüz bu.
Çok güzel. Şöyle bak şimdi. Bak bu terlikler de yüz lira. Ne güzeller değil mi?
Evet güzelmiş.
Bak. Tüylü tüylü. Bak, bak şunların güzelliğine bak. Şöyle. Her modeli var yüz liraya. Gayet de uygun. Bunlardan beğenmiyorum. Bak.
Hmm, güzelmiş.
Hmm. Paspas mı bu? İkili mi?
İkili.
Ha. Bu ikili paspas ne kadar bu? üç yüz mü? Ha, bayağı güzelmiş ha. Bak farklı renkleri de var bunların.
Hı hı.
Bak ne güzel. Şu, şunlar falan çok güzel. İkili bunlar. Şu ne kadar?
Bak şu halı var şurada bir tane beş yüz liraymış.
O ne kadar?
Şu.
beş yüz mü?
Hı hı.
Ha, bak. Halıların fiyatları böyle bak. üç yüze bedava şunlar ikili. Bak üsttekiler iki yüz elli. Üçlü bir takım iki yüz lira. Bak ne güzel. Üçlü takım iki yüz yani. Bayağı uygun. Bak şuna bak şuna. Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Böyle renkleri var. Çok güzel.
Şu üç parça dört yüz elli liraymış.
Ay çok güzel. Bir de pantolonu var. İçinde böyle e, gömleği var.
Hı hı.
Ya, e, kolsuz. Gayet de güzel. Bak şunlar farklı renkleri var. Vallahi çok güzelmiş.
Hı, şu rengi de var. Aslında böyle bir şey alınabilir. Güzelmiş gerçekten.
Standart mı bunlar? Ha bedenli.
He.
Hem de bedenli yani. Gayet de güzel.
Bu da güzelmiş evet.
Bak şöyle rengi var. Bayıldım vallahi bunlara. Çok güzel. Kumaşları da böyle yakan yakmaz yani. Güzel.
Yakan bir kumaş değil.
Yani güzel tiril tiril.
elli liraya güzelmiş.
Güzel güzel. Şunlar da elli lira.
Şu da seksenmiş.
Ha, o da güzelmiş. elli liraya.
Bak onlar da elli. Şu da elli. Onu da göster bak.
Bu çok güzel. Tam böyle sonbahar şeyi gibi değil mi?
Şu, şu çok güzel şu. Kocaman. Büyük de yani. Bak ebatına bak. Vallahi güzelmiş bunlar. yüz değil mi bunlar?
Bunlar seksen, büyükleri yüz lira.
Ha tamam.
Kareler seksen lira.
Bunlar seksen T L'ymiş bak. Gayet.
Ve bunlar şey kaydırmaz da çok güzel.
Yani böyle koyduğunuz şeyi kaydırmaz. Tırtıklı. Bunlar güzel oluyor. Hiç bardağınız kaymaz. Şu maviyi beğendim bak, şu harika.
yüz lira.
Hepsi yüz lira bu taraf. Bunlar da üç adet otuz beş T L.
otuz beş lira.
Bayağı güzel. Hmm.
Bu kareler seksen lira, büyükler yüz lira.
Şunlar da yüz liraymış.
Bak bunlar da yüz lira. altı adet. Gayet uygun fiyatları. Hmm. Şunlar yirmi beş.
yirmi beş.
Bak şunlar da çok güzel. yirmi beş T L bir de.
Hı hı.
O kadar uygun ki. üç adet alırsan yüz lirayım.
Tane elli lira, üç adet yüz liraymış.
Ay çok güzel bunlar. Değil mi?
Evet.
Bak bak şu şuna bak şuna.
Ben şunu çok beğendim. Şuna baksana.
Evet evet o çok güzel. Modeli güzel.
Şu da çok güzelmiş.
Hmm. Şu da güzel. Bak şu şu. Şu da güzel. seksen mi?
Bunlar seksenmiş.
Bak bunlar seksenmiş. Aa, çok uygun. Şöyle bakalım modellerine. Şöyle bak şu güzel. Baksana şunun rengine. Değil mi?
Bunlar seksen. Aynen.
Bunlar seksen. Şu gördükleriniz.
Bunlar da yüz.
Bak bunlar da güzel.
Ay şunlar çok güzel. Tam böyle kış şeyi gibi.
Ha, şu çok güzel. Baksana. Bunlar daha güzel. Beden olarak büyük. Onlar biraz daha bedeni küçük. Güzel terlikler otuz beş T L. Baksanıza şunlara. Harika. Model model bak. Bunlar altı tane altılı yüz liraymış. Hem de Paşabahçe'nin. Bunlar da mı yüz?
O doksan lira.
Ha bak bunlar doksan lira. Bunlar daha güzel. Minik minik.
Kırık seksen liraya veririm bunu böyle.
He. Tamam, teşekkürler. Bak bunlar seksen T L.
Bak anne şunlar çok güzel oluyor ya. Bunlar ne kadar acaba?
yüz lira onun ikilisi şöyle.
İkiliymiş.
İkilisi yüz lira.
Bak orada altılısı yüz liraya var.
Ha, hangisi? Şunlar bak. Altılı olanlar ne kadar ucuz değil mi?
Altılı yüz lira evet.
Çok uygun yani.
Dur bir çekeyim şöyle.
Altılı.
altmış beş.
yüz liraymış.
Hmm, çok uygun vallahi.
Beğendim. Bunları çok beğendim.
Şunu.
Onların ikilisi elli lira.
Hmm, bak ikili. elli lira.
elli lira.
Baksana çok güzel değil mi?
Tamam. Ay çok güzel. Başka yerde bunlar ne kadar pahalı?
Bir de şunları soralım.
Şunlar mı?
Aha.
Tamam.
Bunlar ne kadar?
altmış lira.
Bunlar da altılısı altmış lira.
Altılısı. Aa, çok ucuz.
Uygun.
Şunlar? Bunlar da altmış bak, altı tane bir de.
Bunlar da altmış.
Aa, on liraya geliyor tanesi.
Hı hı.
Ne kadar uygun. Bunlar?
altmış beş lira.
Bunlar da altmış beş T L bak. Vallahi çok Paşabahçe'nin bir de. Şunlar ne kadar acaba?
altmış beş lira.
Bak bunlar da altmış beş T L.
altmış beş.
Paşabahçe'nin saklama kapları çok uygun.
Burası bayağı uygunmuş. Hı hı. Aa şurada tabaklar var.
Ha şunlar. Vallahi süper.
Şuna bir soralım. Dur bir işi bitsin onu soralım. Şöyle göstereyim size reyonda.
Bu ne kadar acaba?
yirmi lira tabakların hepsi.
Aa, hepsi yirmi T L.
Tabakların hepsi yirmi liraymış.
Aa, çok ucuz. yirmi T L'ymiş bunlar.
Hı, şöyle göstereyim.
Ay çok ucuz ya. Baksanıza. Şöyle bak. Harika tabaklarda. Şunlar bak yirmi lira. Pasta tabakların güzelliğine bak.
Evet.
Ne alırsan yirmiymiş bunlar. Bak şu kaseler yirmi T L. Bunlar yirmi T L. Vallahi çok uygun arkadaşlar. Şunları soralım bir de. Cam tabakları.
Tamam, onları da soralım.
Onu mu istiyorsun abla?
Yok sorun.
Onu mu?
Ha, sana değil, sana değil.
Ver abla onu bana. Bir tane var zaten.
Hı, o ne kadardı?
O kırk beş lira evet.
Bak bunlar da kırk beş T L'ymiş. Bunlar neydi?
Bunları daha sonra. Bu ne kadar acaba?
O seksen lira abla.
seksen liraymış. Çok güzel.
Tam kırk lira o zaman abla.
seksen T L. Beğenmedim. Bak.
Bu kırk beş liraymış.
Ama çok güzel bu ya.
kırka verirmiş. Çünkü şurasında bir çiziği varmış. Öyle.
Ha, şurada ufak bir çiziği var. kırk lira ama çok güzel.
Hı hı. Bunlar da seksen.
Hmm.
Bunlardan tedbir de vardı.
Evet.
Bunlar çok güzelmiş.
Vallahi bayıldım bunlara. Çok güzel.
Sigma Home.
Evet. Şimdi sorarız fiyatını. Şimdi işi var da. Bunlar kırk liraymış. Üç.
üç tanesi kırk lira.
Üçlü. Ha, bayağı da güzel. Bak şu tereyağlık var. Şu.
elli.
Tamam, bu da elli liraymış bak. Başka yerlerde yüz lira bunlar. Çok uygun. T L'ymiş bu.
elli liraya çok güzel bir tabak.
Çok uygun. Sürahiler de var ama. Baksana çok güzel.
Şu mu?
Sürahilere bak. Bunlar yüz elli bak.
yüz elli.
Ne kadar güzel. Vallahi çok uygun. Şu yüz yirmi.
yüz yirmi.
Çok teşekkür ederim.
iki yüz liraymış bunlardan.
Bunlar da iki yüz lira bak bu çantalar. Bunları da size gösterelim. Bak şu güzelmiş bayağı. Şöyle bak. Şunun güzelliğine bak. Şöyle bak.
Ben şunu beğendim.
Hangisini?
Beyazı.
Ha.
<laughs> Çok güzel.
Gel ona bir bakalım. Bak. Şu değil mi?
Evet evet.
Evet şu güzelmiş.
Bunu beğendim.
iki yüz liraya.
Bu da güzelmiş evet.
Her yere kullanırsın bunları. Bayağı güzel çantalar var. Uygun da fiyatları. yüz liraymış.
Bu tüller de dört yüz liraymış bak.
Metrekaresi ne kadar? Bayağı büyük yani. Hmm. Bunlar da iki yüz T L'ymiş. Şu tüller.
üç metrekare, dört metrekare varmış.
Öyle yani ölçüleri öyle. üç metre, dört metre.
Ay şuradaki güneşliklerin renklerine bayıldım.
Metreleri kaç metre oluyor? Bir buçuğa iki altmış.
Ne kadarmış?
dört yüz dedi çifti.
Hı hı.
Bir buçuğa iki altmış.
Güzelmiş ama.
Heh, tamam yanlış olmasın da ona göre. üç bin lira. Kaç metrekare o? Ha beş ama çok güzel.
beş metrekareymiş. Ben şunu da beğendim.
Ha, bu ne kadar şu? Bunun ölçüleri ne oluyor?
O bir seksene iki kırk.
Ha, çok güzel.
İyi, bayağı da büyükmüş aslında.
Baksana şu. Harika vallahi. Çok güzel. Bir bildiğiniz halı yani. Örtüleri.
Masa örtüleri otuz liraymış.
Aa, ne kadar ucuz.
Değil mi? Çok güzel.
Evet. Baksana şunlara. Bakın.
Acaba ölçüleri nasıl bunların? Öyle işte bakıp alacaksınız.
Şey ya. İşte şu kadar. Kare kare. Ölçüleri ne kadar bunların? He tamam.
O...
üç yüz orası hem iki buçuk hem üç metre var abi orada.
He tamam. Böyle bak ne güzel. Modellerine bak. Böyle her çeşit modeli var.
Bu çok güzelmiş. Bak şu an çok güzel bir tabakçıya geldik.
Baksana şu limonlu tabaklara bak.
Evet.
Harika tabaklar var. Baksana.
Bunlar ne kadar?
otuz beş.
otuz beş liraymış.
otuz beş.
Ay ne kadar uygun değil mi?
Şu kırk lira mı bu?
kırkmış.
Ay çok güzel. kırk lira. Şu yemek tabağı. Bunlar kırk mı?
Bunlar kırk abla.
Tamam.
Bunlar kırk.
Bak bunlar kırk liraymış bu taraflar. Bunları söyleyelim bak. Çeşit çeşit gösterelim. Bunların hepsi kırk lira.
Bu da kırk. Hı hı.
Bak.
Ay şu tabak çok güzel. Tam böyle yılbaşı şeyi gibi değil mi?
Evet evet evet. Bayağı güzel. Şunlar da kırk değil mi? Büyükleri.
Evet evet. Onu da bilmiyorum.
Bunlar? Bunlar yetmiş.
yetmiş.
Bunlar çünkü büyük.
Hı hı.
Bayağı. Bunların fiyatı neydi?
yirmi beş.
yirmi beş lira çok güzel.
Ay bunlar çok güzel. Bunlar çok güzelmiş. Ha, yirmi beş liraya çok ucuz. Değil mi? Uygun.
Evet uygun. Bak şöyle.
Bak şu da güzel sunumluk. Bunlar?
Bunlar altmış lira.
Bak bunlar altmış lira. Şu çok güzel, şu altındaki bak.
Evet şun, onun tabağı da vardı demin. Bak bak.
Hmm, takımı da var bak. Şöyle.
Şunlar da güzelmiş. Kurabiye.
Hmm. Bunlar otuz mu?
otuz beş.
otuz beş bunlar da bak. Hepsi otuz beş tamam. Bak bu tarafın hepsi otuz beşmiş. Bak bunlar çok güzeller ya. Şu bak şu. Bak bu da güzel. Harika vallahi güzel tabaklar. Güzel. Bunlar ne kadardı?
yirmi.
yirmi. Bak bunlar yirmi lira. Şunlar çok güzel servis. Yani bir şey koymaya çok küçük meze falan.
Aynen meze koyarsın, şey koyarsın, salata koyarsın.
Hı hı. Şunlar bak bunlar da otuz beş servis tabakları.
otuz beş.
Gayet de güzeller yani. Bunlar da mı otuz beş?
Evet.
Bak bunlar otuz beş şu şeyler. Bunlar çok güzel ama ha, kaliteli.
Ben de çok beğendim onun. Tanesi kırk beş liraymış değil mi?
kırk beş lira.
Porselendir. Yemek takımı yapıyoruz.
Ve hmm.
Set böyle. altı kişilik set bin lira.
Heh, altı kişilik set bin liraymış. Bak bunu yemek takımı yapabiliyorsunuz. Kasesi de var.
Hı hı.
Bunlar tek olarak da satılıyor değil mi?
Tek de satılıyor. Adet fiyatı kırk beş.
Heh, adet fiyatı kırk beşmiş.
Adet fiyatı kırk beş.
Harika. Çok kaliteli yani.
Porselen.
Hı hı, çok güzeller. Bunlar da aynı. Bak adeti kırk beş.
Adeti kırk beş. Yine takım yapabiliyorsunuz.
Bak mesela şöyle bak.
bin lira oluyor.
Bunlar da bin lira. Bak şöyle takım.
yirmi dört parça.
Bak şunun güzelliğine bak.
Ay çok güzelmiş.
Şöyle gösterelim dur.
Dur şöyle.
Bak şöyle. Harika vallahi.
Bunlar kırk beş lira.
Tamam teşekkürler. Bak bunlar da kırk beş liraymış. Çok güzel bu tabaklar. Çok da uygunlar. Bak şöyle. Şu rengi de var. Bak şu rengi de var orada.
Şu rengi de var.
Vallahi çok güzeller. Güzelmiş. Bunların fiyatı?
Ama servis elli, Yemek tabağı kırk beş.
Bu? Tamam. Bak bu servis tabağı elli T L'ymiş. Bu elimdeki yemek tabağı da kırk beş. Bu da çok şahane bir takım olur mu? Mesela bunu takım yapabilirsiniz. Bir de kase bulursanız buradan ona uygun. Şunlar mesela kasesi. Tam takım olur yani bu. Böyle bak. İsterseniz takım yapabilirsiniz.
Kase de kırk beş lira.
Heh, kase de kırk beş T L. Bize çok yardımcı oldular. Sağ ol. iki yüz kırk lira.
altı tanesi evet.
Aa, çok ucuz. iki yüz kırk lira.
Evet, çok uygun.
Vallahi çok uygun. Bunlar da mı aynı fiyat? Bunlar da güzel. iki yüz kırk liraymış.
Hı hı.
altı, altı kişilik. on iki parça. Vallahi çok uygun. Ha, şunlar çok güzel.
Üçlü galiba değil mi bunlar?
Üçlü mü bunlar? Ne kadar?
yüz lira.
Üçlü yüz liraymış. Aman Allah'ım vallahi çok uygun burası.
Güzelmiş.
Bak şöyle.
Porselen bir de değil mi? Evet evet.
Porselen. Baksana şöyle. Bak göster. Şöyle çok uygun.
Evet.
Tabaklara bak tabaklar. Bunlar? Tamam. Ay şunlar elli liraymış. Ne kadar ucuz.
Bunlar çok güzel oluyor ya. Ben bayılıyorum bunlara.
Aldık biz bunlardan. Vallahi çok ucuz.
yirmi.
Bak şunlar da yirmi lira şu tabaklar. Bu fincanlar tekli mi?
Oraya da geçelim.
Tabaklı otuz.
Tamam, tamam, tamam.
Tabaklı otuzmuş.
Bak şunlar böyle tabakla birlikte otuz T L'ymiş.
Tabaklı otuz.
Bak şöyle ben size part şöyle şunları göstereyim bak şöyle.
Çeşitleri de var.
Böyle otuz lira bak. Şunun pembesi de var. Bak pembeler de var. İsterseniz pembe de alabilirsiniz. Bak şöyle. Ne kadar güzel değil mi?
Evet, çok güzelmiş.
Uygun da fiyatlar otuz lira. Bak şu çok.
Evet evet o da.
Bak şuna bak. otuz lira. Vallahi çok uygun ve de güzel.
Bunlar da otuz lira.
İkili.
Hı hı.
Harika vallahi bunlar güzel. Siyahı da var bak onların. Siyahı. Bak şunlar.
Dikkatli. Heh, kaldır.
Bak. Bunlar da otuz T L.
Bunların tanesi de yirmi liraymış.
Onlara bakabilir miyim ben?
Bunlar da yirmi lira.
Bak şurada var. Şunlar yirmi lira.
Çok güzel değil mi?
Çok ucuz.
Bunlar da yirmi liraymış.
Güzelmiş.
Şunlar da on liraymış.
Bak bunlar on lira.
on lira evet. Şöyle sade renkleri falan çok güzel.
Şunlar bak. Bunları gördün mü? yirmi lira.
yirmi lira. Hı hı.
Evet. Şu kaseler de yirmi lira. Bak bunları da gösterelim. Bak şöyle. Ne kadar güzeller baksana.
Evet.
Hepsi güzel, uygun.
Bunların da tanesi on lira bak burası.
Aa, bunlar daha da uygun.
Şöyle kupalar var.
Baksana. Şunlar yirmi, yirmi, on T L.
on. on T L. Burası on T L.
yirmi bile değil.
on.
Aa, çok güzel. on lira.
İşte depolu falan olabiliyor öyle. Hı hı.
Tabii şuralarında bir defo olduğu için on lira onlar da. Şunlarda da yok ama defo. Bak bunlarda yok. Tabaklarda var. Ne alırsan on T L bak. Şurada ufak bir şey var. Minik defosu var.
Deposu var. Aynen küçük bir şey.
Şurada da bir çizgisi var. Onun için on lira yani. Onları da söyleyelim.
Değil mi o büyük tabaktan? Servis tabak.
doksan liraymış bu da.
Ay çok güzel o bu tarafa. Ha.
Bunlar da kırk beş liraymış.
Ay bunlar da çok güzel.
Çok güzel değil mi? Kenarları şöyle yüksek biraz daha.
Ha. Evet. Tamam, hayırlı işler.
Bu tabakçı arkadaşlar otuz dokuz numarada. Onu da söyleyeyim size. Gelmek isteyen olursa mutlaka uğrarsınız.
Güzel halılar var burada. altı yüz T L bak.
dört metrekare.
Tamam, teşekkürler. Şöyle bakalım. Bak ne güzel halılar bak. Model model. Ne güzel ama bak renk renk bak şu şunun bak ne güzel renkleri var.
Bunlar da altmış liraymış.
Hı. Şunlar bak. Şunlar seccade gibi. Şunlar da öyle yüz seksen, bayağı uygun yani bak. İhtiyacınız varsa gelip buradan alırsınız bak. Burası kaç numara?
otuz dokuz numara.
Ha, bak bu Bakırköy'de, buraya gelip alabilirsiniz. Bak.
Bunlar da yüz yirmi liraymış.
Ay çok güzel çantalı.
Ben şöyle geçeyim anne.
Bak bak. Şu ne kadar güzel.
yüz yirmi liraya güzel.
Bak.
Zaten çok kalabalık.
Bak. Bak bak. Bu da güzel.
Güzelmiş, çok güzelmiş.
Evet.
yüz yirmi liraya. Şu da güzel.
Evet. Bak.
yüz yirmi.
yüz yirmi.
Bunlar da güzel.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Bakırköy pazarından eve geldik. Gerçekten çok güzel, çok uygun fiyatlı ürünler vardı, tezgahlar vardı. Hepsini size göstermek istedik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Uygun fiyatları görünce biz de bir şeyler almadan edemedik. Doldurduk. Bakalım neler almışız anne. Gel gösterelim.
Bayağı güzel ürün, ürünler aldık arkadaşlar. Uygun fiyatlı. Çok uygundu. Aslında alamadan duramadık gene.
Hı hı.
Evimizde de var yani ama gene de lazım oluyor. Kırılıyor. Bir şeyler oluyor.
Bunlar altılı seksen liraydı.
Bak çok da güzel. Şunların bir güzelliğine bakar mısınız? Bak harika tabaklar.
Zaten videoda da göstermiştik.
Videoda da gösterdik zaten size bunları.
Hı hı.
Fiyatlarının seksen T L olduğunu. Şöyle. Hepsini göstereyim mi? Gerek yok.
Yok, gerek yok. Aynı zaten. Hı hı, altı tane.
altı tane. Hı hı. Şöyle bunu alalım.
Bunu alalım. Sonra bir diğerine geçelim.
Şuna geçelim. Çok uygundu arkadaşlar fiyatları. Vallahi.
Bunun da altı tanesi altmış liraydı değil mi? Evet. Hı hı.
Evet evet. Zaten videoda söyledik fiyatlarını.
Aynen.
Zaten seyredince göreceksiniz yani.
Fiyatları söyledik zaten ama yine de söyleyelim.
Bak şunların güzelliklerine bak. Şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Gayet de güzeller. Şöyle.
Çok güzel. Çerezlik olarak kullanılabilir.
Her türlü sosluk olur.
Sosluk olarak kullanılabilir. Meze olarak kullanılabilir. Mezelik.
Meze yapıp koyabilirsiniz.
Hı hı.
Şöyle. Şunları gösterelim bak. Güzel bir tabakçı bulduk. O kadar uygundu ki ürünleri. Yani siz de videoyu seyredince göreceksiniz.
Zaten çok kalabalıktı arkadaşlar.
Başı kalabalıktı yani.
Hı hı.
Herkes alan alana. Herkes tonlar otuz kırk parça şey aldılar yani. Herkes. Bak şöyle.
Biz de almadan duramadık tabii görünce.
Vallahi biz de aldık gene. Evde vardı ama olsun. Kırılıyor. Bir şey oluyor.
Şu fincanlardan aldık.
Bunlar şöyle bak. Çok güzeldi bu fincanlar. Bak şöyle.
Şunların güzelliğine bakar mısınız? Hiç de bir tane sakatı bile yok.
Aynen.
Yani güzel böyle. Şunlar tabakları. Bak. Şöyle.
Şöyle ben size bir tanesini koyayım. Zaten videoda gösterdim ama yine de şöyle göstereyim.
Koy bir tane. Şöyle bak.
Bu şekilde.
Şunlar var. Bak bu kaseler de çok uygun fiyatlıydı. Bunları da aldım. Bak şöyle. Çok güzeldi. Bak videoda zaten fiyatlarını söyledik.
Renkleri çok güzel.
Bak çok güzeller. Bayıldık bunlara. Şimdi bunları kaldıralım. Bir de giysi aldık.
Bunları kaldıralım. Bir de onun giysilerini gösterelim. Şöyle koyayım ben.
Şöyle. Bak. Şunlar arkadaşlar bak. Şöyle çanta aldım. Çok uygundu fiyatı. Almadan duramadım.
Hı hı. Videoda da göstermiştik zaten.
Vallahi. Hı hı, bak ne kadar güzel. Şu çantanın güzelliğine bir bakar mısınız? Aldım böyle kullanırım. Günlük. Bayağı güzel. Yani. Geçen sefer de almıştım.
Hı hı.
Bayağı kullandım yani onu.
Hala kullanıyoruz.
Hala kullanıyorum. Kaliteli ürünler. Bak şöyle. Bir de oğluma eşortman aldım. Bu eşortmanı da çok uygun fiyata aldım. altı yüz elli liradan böyle harika böyle kışlık.
Hı hı.
Güzel. Ee, iki yüz liraya aldık bunları.
iki yüz liraya aldık.
Zaten gösterdik videoda da.
Hı hı.
Bak bunu şöyle. Bir de şunu aldık. Oğluma aldım bunları.
Bu da sivit.
Giyer. Heh, bu da sivit. Başka sivit modeller de vardı zaten. Videoda gösterdik.
Hı hı. Hepsini gösterdik size.
Onlara bakarsınız. Zaten orada hepsinin fiyatlarını falan her şeyini söyledik. Bak çok güzel böyle. Çok kaliteli ürünler. Yani kumaşları çok kaliteli. Yoksa almazdım. Böyle terletmeyen cinsten.
Hı hı.
Bizim alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Bugün de sizler için Bakırköy pazarını güzel bir dolaştık. Alışverişimizi de yaptık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destek bize destek veren arkadaşlarımıza hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Abone olan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. Biz sizin sayenizde buralara geldik. Daha da böyle indirimli ürünler, nerede uygun ürünler var hepsini size çekiyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.